Herkese merhabalar. Parantez 3. bölümde karşınızdayız. Her zamanki gibi 4 tane konu başlığımız var eşimle beraber. Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Hepiniz hoş geldiniz programımıza. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basarsanız, bir de like atarsanız eğer destekleriniz bizim için çok önemli biliyorsunuz. Parantezin 2. bölümü gerçekten güzel izlendi. İlginiz alakanıza teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ufak bir hastalık var değil mi? Var. Var.
Biraz.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Biraz.
Ne var bugün?
İrfan Can Kahveci, İCARDİ, Kubilay Aka ve yayın ihalesi.
Her zamanki gibi yayın ihalesi hala da.
Maalesef.
Nereden başlayacağız?
İrfan Can'dan başlayalım.
Tabii buyurun.
<clears throat> İrfan Can Kahveci'nin Kasımpaşa maçı öncesi sakatlandığı duyuruldu.
Evet. Evet.
Maçta bir şey yoktu. Muhtemelen antrenmanda oluşan bir, gelişen bir durum diyeyim daha doğrusu.
Evet. Evet. Rize maçında canavar gibiydi çünkü. Evet.
Adale sakatlığı diyebiliyoruz.
Evet. Evet.
Yani bu sakatlık ne zaman düzelir? Sahalarda ne zaman tekrar görebileceğiz?
Şöyle ilk sakatlığını duyduktan sonra haber yapmıştık. Demiştik ki 3 hafta sahada yok. Bu arada Yağız abinin haberine göre de minimum 10 gün demişti Yağız abi. Benim duyduğuma göre de 3 hafta ortalama, yani 2 haftaya geçecek diyebiliyoruz ve çok maç kaçırıyor oluyor. Çünkü bu 3 haftalık periyotta, 3-4 haftalık periyotta Fenerbahçe çok fazla maç oynayacak. Bu bir aylık takvimi Fenerbahçe'nin çok yoğun ve bu kaçıncı adale sakatlığı zaten. Yani Fred 2 defa çok ciddi sakatlık geçirdi. Bunların ikisi de adale sakatlığıydı. Onun haricinde takım içerisinde işte King'in aynı şekilde bir sakatlığı var. Yine adale sakatlığı. Ve bu adale sakatlıklarıyla alakalı bir çözüm üretemiyor mu sağlık ekibi? Teknik ekiple alakalı bir problem olduğunu zaten söylemiştik. Hatta ben demiştim ki İsmail Kartal'ı performans olarak da aşağı çeken, hatta belki taraftarın önüne atan durumlardan bir tanesi de bu. Teknik ekip. Zaten kaleci antrenörü için biliyorsunuz ki Mario Branco'nun bir isteği olmuştu. Demişti ki işte kaleci antrenörü alalım ya da teknik ekibe takviye yapalım diye. İsmail Kartal bunu kabul etmemişti. Ta ki geçen haftaya kadar. Fenerbahçe yeni bir kaleci antrenörü getirdi. Hırvat ve Livakovic'in de tanıdığı bir kaleci antrenörü getirdi. Ve bu kararın çok doğru olduğunu düşünüyorum ama eksik olduğunu düşünüyorum.
Yani teknik ekibe veya sağlık ekibine gerçekten çok ciddi takviyeler yapılması gerekiyordu diye düşünüyorum. İrfan Can da dediğim gibi yani çok fazla maç kaçırmış olacak. En azından Fenerbahçe'nin şu anki işte Fred yeni dönüyor, Szymański formsuz, Ferdi'ye önlem almaya başladı takımlar ve İrfan Can'ın buradaki önemi çok fazla olduğunu düşünüyorum. Ve genel anlamda aslında Rize maçında da hiçbir şey yoktu. Yani Rize deplasmanındaki o zeminin hali aslında bir oyuncunun sakatlanması için çok müsait. Ama Rize maçında canavar gibiydi. Sonra hafta içi antrenmanlara çıkıp Kasımpaşa maçı öncesi ne oldu da sakatlandı? Orasını çok anlayamadık tabii. Ama ortalama şu geçen süreyle beraber olarak söylüyorum. Toplamda 3 hafta sahalardan uzak kalacak İrfan Can.
İcardi ile devam edelim.
Tabii.
Maçta yaptığı bir taraftara karşı bir hareket söz konusu.
Evet. Evet, burada gösteremeyeceğimiz bir hareketi yaptı.
Maalesef çok hoş olmayan bir hareket. 2 ila 7 maç arası ceza alması gerekirken çok enteresan bir şekilde bir maç ceza aldı. Çok enteresan çünkü Fred malum bu tarz bir şeyde, bu tarz dedim, kıyaslanamayacak bir şey, bir durum tabii ki.
Evet.
Ama Fred'in ya,
Stupid demiş. Fred orada stupid demiş.
hani burada ne küfür ne hakaret herhangi bir şey olmasına rağmen Fred'in aldığı cezaya bakıyoruz ve İCARDİ'ye uygulanan cezaya bakıyoruz. Buna ceza değil, yaptırım diyeyim daha doğru olur gibi görünüyor. Çünkü Fred'in aldığı cezaydı ama bu sadece bir yani gösteriş yani, başka bir şey değil. Hani insanlar tepki göstermese de bir maç ceza vereyim gibi bir durum. Hani benim gördüğüm.
İcardi'ye ödül verildi. İcardi'ye ödül verildi.
Hani dinlensin gibi bir şey olmuş gibi görünüyor.
Yani tam olarak ödül verildi. Şöyle, şimdi bunların bir takım örnekleri var. Zamanında Beşiktaş'ın sahasında Robin van Persie taraftara yine burada gösteremeyeceğim bir hareket yapmıştı. Ona aynı şekilde ciddi ceza verilmişti. Fred birkaç hafta önce gördüğü cezada stop it demiş ve bunu Premier Lig'de herhangi bir oyuncu sinirli bir şekilde hakemin üstüne yürüdüğü zaman kullandığı bir kelime ve ceza görmeyen bir kelime ama burası İngiltere değil. Ve İngiltere'deki oyunu feyz almadığımız için zaten bu kadar yerlerdeyiz, orası ayrı konu da. Ben burada tamamen Icardi hayranlığına bağlıyorum. Çünkü resmen ödül verildi. Yani birkaç maç. Bu arada işin komik tarafı da şu. Ben o ceza olayını sana bir söyleyeyim. 2 ile 7 maç arasında ceza alması gerekiyor dedin. Normalde yönetmeliğe göre. Olay şu. Ankara Gücü TFF'ye başvuruda bulunuyor. Diyor ki biz bu durumun araştırılmasını ve yaptırımda bulunulmasını istiyoruz. İşte o montaj olayları patlıyor. Sonra Icardi'ye 2 maç ceza veriliyor. Bir maç düşürülüyor. Bir maç ceza alıyor. Neyden? Tahrikten.
Yani bu işte tribünlerin tahrik etmiş olması, yani o zaman Volkan Demirel'in saha içerisindeki aldığı bütün cezalar, maç içerisinde yaptığı hatalardan aldığı cezaların tamamını düşmemiz gerekir. Çünkü Volkan Demirel'in tahrik edilmediği bir stat yok Türkiye'de. Aynı şekilde Emre Belözoğlu'nun da öyle. Ve Galatasaray'dan Türkiye Futbol Federasyonu savunma istiyor. Cuma akşamı. Bu savunmanın cumartesi günü TFF'ye ulaşması gerekirken Galatasaray savunmayı pazar günü yolluyor. İCARDİ'nin cezası neden geç kaldı sorusunun cevabı da bu aslında. Pazar günü ulaşınca TFF'ye İCARDİ'nin savunması. Dolayısıyla ceza pazartesi, yani maç gününe kalıyor. Okan Buruk'un da maçtan önce yaptığı konuşmada işte biz Icardi ile oynayacağız, ona göre hazırlanmıştık. Maç günü adama ceza mı verilir şeklinde konuşmayı da çok fazla anlayamadık. Beni aydınlatır mısınız demiş. Videodan önce konuşmuştum. Umarım bu şekilde aydınlatmışlardır kendisini diye düşünüyorum. Icardi'de durum bu. Yani yanlış karar vermek alışkanlık oldu Türkiye Futbol Federasyonu'nda.
Yani bu kadar tolerans niye, ben onu çok çözmüş değilim.
Seviyor çünkü Icardi'yi. Devam edelim.
Ama bu çok etik değil yani.
Tabii yani etikten geçtik artık. Biz yanlış karar verme alışkanlığı var artık. Ve bunu gerçekten legal hale getirmeye başladılar ve artık son günlerini yaşıyor diye düşünüyorum.
Kubilay Aka'nın son bu, yani marş mı diyeyim ne diyeyim, çok bir şey yakıştırıp söyleyemiyorum. Çünkü hiç alakası olmayan bir şey benim için Kubilay Aka ve marş çok ben bağdaştıramadım. Fenerbahçe için bir tane marş yapmış. Ben gördüm, dinledim ama yani çok da bu marşla bir bağlantı kuramadım. Senin bu konu hakkındaki fikirlerin neler?
Herkes kendi işini yapsın. Bakın geçen sene hatta Jorge Jesus'un da en sevdiği Fenerbahçe marşı olarak John By Walker çok güzel bir marş yaptı. Mükemmel bir marş yaptı. Gaza getiren ki John By Walker'ın seveni olarak mesela siz de takdir edeceksiniz ki bir tarz olarak marş yapmaya çok uygun bir tarzları var. İşte ofansif, atılgan bir tarzları var. Ve bunlar şarkıcı. Ben de diyorum ki halime. Ben bu arada hayatımda böyle bir şey görmedim biliyor musun? Kubilay Aka oyuncu. Nejat İşler'in marş yaptığını düşünsenize Fenerbahçe'ye. Veya Burak Özçivit'in Fenerbahçe'ye marş yaptığını düşünsenize. Yani Zafer'in Rengi diye bir film çıktı. Kubilay Aka oynamış, Nejat İşler oynamış. İşte var Fenerbahçe'ye yürekten bağlı olan, Fenerbahçe'sini çok seven ve bu işlerde Para bakmaksızın, para gözetmeksizin oynayıp en azından bir şeyde katkı sağlamak isteyen insanlar var. Ve Kubilay Aka'nın bu şekilde yardımcı olması gerekir. Bu şekilde Fenerbahçe'sini temsil etmesi gerekir. Ve çok acemice bir iş olmuş. İşin komik tarafı bu Fenerbahçe TV'nin YouTube kanalında yayınlanmış olması benim de çok komiğime gitti. Kendisi iyi bir Fenerbahçeli. Bunu görebiliyoruz karşıdan. Ama kendi alanında bir şeyler yapmasını tavsiye ederim.
Yayın ihalesine gelelim o zaman. Ona devam edelim. 3 farklı kurum mu diyeyim, firma mı diyeyim bilemedim şu an.
Artık 2. beIN Spor ve Saran Grup kaldı.
Tamam, öyle diyelim o zaman. 2 farklı taraf vardı. Herhalde artık netleşmiştir diye düşünüyorum. Bununla ilgili son gelişmeler neler?
Benim için artık netleşti. Saadettin Saran en son biliyorsun geçen hafta parantezin ikinci bölümünde de konuşmuştuk. Toplantıya bizzat kendi katıldı demiştim. Ve şu anki mevcut durumda bugün yine Yağız abinin haberi 3 yıllık teklif 5 yıla çıkartıldı. Yıllık yine 150 milyon euroyu bulan bir teklif bu. Ve federasyon bu teklifi değerlendireceğini söyleyip beIN Spor'dan teklifini yükseltmesini istemiş. Ben hayatımda böyle bir ihale görmedim.
Yani beIN Sports'a daha sıcak bakıyorlar o zaman. Özellikle onun almasını istiyorlar o zaman.
O yüzden beIN Spor'un sürekli teklif vermesini istiyorlar. Ya da diğer tarafın teklifini çok tiye almıyorlar mı diyeyim. Çünkü Saran grubun şu an yaptığı bu teklifle, bak kabaca bakkal hesabı yapıyorum sana, 1 milyar TL'yi bulan bir proje bu. Yani tamam yıllık 150 milyon euro olabilir, 5 yıllık işte 750 yapıyor ama 1 milyar TL'yi bulacak işte altyapı çalışmaları, ona göre belki sistem değişecek, yani çoğu şeyler değişecek muhtemelen. Yani işin çok detaylarını bilmiyorum ama oradan gerekli, yeterli ve hayalinizin de üzerine çıkan, sizin beklentilerinizi fazlasıyla karşılayan bir teklif alıp tekrar beIN Spor'a hadi gelin siz teklif yükseltin demek çok şey geliyor bana, komik geliyor. Yani biz beIN Spor'la çalışmaya devam etmek istiyoruz. O yüzden Saran Medya teklifini yükseltsin. Biz de bu taraftan teklifimizi yükseltelim. Bu taraftan da teklifini yükseltmesini isteyelim. Ve böyle bir durum ortaya çıkıyor. Yani bu yakın zamanda yayın ihalesinin sonuçlanmasını bekliyorum. Artık eli kulağında. Ama şunu da net olarak söyleyeyim ki beIN Sport şu an Saadettin Saran'ın yaptığı teklifin üzerine çıkmazsa yayın ihalesi Saadettin Saran'ın demektir. Ve böyle bir durumda da olası Saran grubun Süper Lig'in yayın haklarını alması durumunda da Saadettin Saran'ın Fenerbahçe Başkan adaylığı durumunu da tekrardan gözden geçireceğiz. Büyük bir ihtimalle.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Her hafta bekleriz.
<laughs> Bu akşamlık bu kadar.
<laughs> Evet, bu akşamlık bu kadar. Sana da çok teşekkür ederim. Dediğim gibi arkadaşlar, durum şu an bundan ibaret. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.